Selamlar arkadaşlar. Luna Classic, Bitcoin, genel kripto üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin çok uzun süreden sonra 30 binleri gördü. Bunların özel detaylarını sizlerle birlikte inmeye çalışacağız. Bunlar öncesinde kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz ve açıklamalar ve yorumlar kısmında paylaşacağım, aktif olarak da kullandığımız mining platformunun linkini sizlerle paylaşacağım. Ek gelir elde etmek isteyenler bu siteye girip inceleyebilirler. Bizler de ek gelirimizi buradan sağlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Bitcoin fiyatlarıyla başlayacak olursak bildiğiniz üzere Mart ayının içerisinde 19.000'den 29.000'lere kadar bir iğnelenme gelmişti. Ardından bir yatay kanala bağladığımızda sizlere bu grafiği çizmiştik ve hedefin 30.000 olduğunu, hatta yaza doğru da 40.000'in görme ihtimallerimizin olduğunu fazlasıyla değinmiştik arkadaşlar ki dün gece saatleri itibariyle Bitcoin 30.000 dolar bandını aştı ve şu anda da 30.136 dolardan devam ediyor. Şimdi ne olacak? 30.000 oldu. Tabii ki altcoin'lerde hareketlilik beklentisi var ancak altcoin'ler hala yatay kanalda pek hareketlilik olmadan devam ettiğini de söyleyebiliriz. Bitcoin'in bu adımları ile birlikte güzel yükselişlerin gelmesi tabii ki bizleri mutlu etti. Bu yükselişin devamının gelmesini de bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu yükselişin ardından geçen sene Haziran ayından itibaren ilk kez 30 binleri gördüğümüz tarihler diyebiliriz ki baktığımız zaman en son bu fiyatları 11 Haziran civarlarında görmüşüz arkadaşlar ki tekrardan 30 bin bandını gördükten sonra ani yükselişlere, inişlere hazırlıklı olmamız lazım ve Bitcoin manipülasyonuna hazırlıklı olmamız gerektiğini fazlasıyla düşünüyorum ki fazlasıyla olumsuz hava yaratmaya çalışanlar olacaktır arkadaşlar. Biz ise kazancımıza, gelirimize bakmaya devam edeceğiz. Bu yükselişin tabii ki devamının gelmesi beklentilerimiz içerisinde yeni hedefin 35-40 binlere doğru ilerlediğini sizlere net bir şekilde belirtebiliriz. 30 bin olacak dediğimizde bazı yorumlarda da bizde dalga mı geçiyorsun, olmaz gibi açıklamalar yapan insanlar vardı. Ancak bizim hedefimizin başarılı bir şekilde ulaştığımızı sizlerle birlikte gördük. Klasik kısmına geçtiğimizde bu yükselişten pek etkilenmemiş gibi olduğunu da sizlerle birlikte çok net bir şekilde görüyoruz ki 2013 12.500 civarında yatayda ilerlemeye devam ediyor. Diğer coinlere baktığımızda tabii ki pozitif etkileşmenin Bitcoin kaynaklı fazlasıyla olduğunu görüyoruz. Terra kısmında özellikle Terraport'un eklenmesinin ardından tabii ki olumsuz haberler gündeme gelmişti. Yatırımcılar akıllarında soru işaretleri kalmıştı ki baktığımızda Rex Healer'ın paylaşımına göre yenilediğimiz Terraport hırsızlığının ardından belirteç hırsızlığı, çalıntı NFT'ler, sömürü ve kilim ticareti olsun kriptoyu temizlemek için her zaman yetkililerle işbirliği yapacağız ve Terra Classic'e karşı çıkanların adalete teslim edene kadar durmayacağız diyerekten önemli bir açıklamayı bizlerle paylaşmış durumda arkadaşlar. Tabii ki bu hırsızlığın ardından tepkiler vardı. Yine gündeme gelen ifadeler vardı. Ancak borsaların da bunun işlemlerini başarılı bir şekilde donduracak Bulacağını inanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki Luna Classic kısmında bu tarz bir olumsuz hava söz konusu durumdaki genel yakımlara da baktığımızda adım adım ufak ufak yakımların hala devam ettiğini, UST Classic kısmında da yine adım adım yakımların hızla yapıldığına görebiliyoruz. Stake işlemlerine baktığımızda stake işlemlerinde arkadaşlar Nisan başından beri bir gerileme söz konusu. Bu da olabilecek şeyler. Zaman zaman gördüğünüz gibi benzer inişler çıkışlar yaşıyor stake oranı. Yine benzer inişler çıkışlar ile 1 trilyona kadar yakımın stake oranının gerçekleşeceğini ben zaten tekrardan düşünüyorum. Tabii ki bu Bitcoin yükselişi bizlere olumlu hava katsa da arkadaşlar dediğimiz gibi artık daha net iğnelenmeler görmemiz mümkün durumda olduğunu düşünüyorum. Buna kesinlikle hazırlıklı olmanız gerekiyor. Piyasa manipülasyonuna ve diğer insanların tavsiyelerine uymadan kendi planlamanızı, yatırım tavsiyelerinizi yapmanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine gelişmeler, haberler, olaylar oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.